Okulumuzda böyle geçirdiğiniz güzel komik anılar var mı şu an aklınızda hatırlayabildiğiniz?
Var, anlatayım ben. 1971 yılı şimdiki Beşiktaş Arenası, o zaman İnönü veya Dolmabahçe Stadı, Türkiye Atletizm Şampiyonası var. Biz o yarışmaya katılıyoruz. Kuleli Askeri Lisesi'ni geride bırakıyoruz. O sene şampiyon oluyoruz. Sizin bu senelerde kutladığınız gibi şeye kadar gidiyorsunuz herhalde. Beşiktaş'a kadar yürüdüğünüz gibi biz o sene Dolmabahçe'den Kabataş'a kadar yürüyerek geliyoruz ve şampiyonluğumuzu kutluyoruz.
Babam sınıfını biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Onların hikayelerinin hepsi bizim hikayelerimiz.
Mezuniyete az kalmıştı zannediyorum, Nisan ayıydı ama hava soğuktu. Bütün arkadaşlar toplandık 3 penge olarak. Öğretmenlerden gizli yatılı kalıyorduk çünkü. Üstümüzü çıkarttık donlarımızla, beyaz donlarımızla buz gibi suya atladık. Bütün sınıflar, öğretmenler şok vaziyetinde biz ne yapıyoruz diye 3 pengeye o sene ceza vermişlerdi.
Biz oradan indik pencereden aşağıya, buradan sandala bindik. Nasıl gideceğiz? Yüksek Denizci'nin oradan karaya çıkacağız. Rahmetli Adnan Hoca da müdür, hem de bizim coğrafya hocamız. Oradan bağırıyordu bana. 321 seni bana süreceğim, okuldan kaçıyorsun derken benim ayağım kaydı, denize düştüm.
<laughs> Yatılı okuyorduk burada. Ben bir de sınıf başkanıydım, onu söyleyeyim. Şimdi genelde biz kaçak şuradan çok denize girerdik. Şimdi yakalanmamak için tabii denize girdikten sonra birisi burada şeye gözcülüğe yatardı. O hoca geliyor falan filan olduğu zaman biz hemen arkadan yatakhaneye kaçardık. Ama şöyle bir şey, tabii ben bir gün denize girerken benim iç çamaşırımı sıkmış arkadaşlar. Şimdi benim haberim yok. Sınıfta tahtaya çakmışlar çiviyle. Ondan sonra tabii hocaya geldi. Böyle hoca hep geldi zaman, başkan yoklama yaptın mı diyordu bana. Ondan sonra ben yaptım hocam falan filan döndü. Başkan bu ne dedi. Hocam dedim böyle baktım bir şey söyleyemedim. Don dedim. Döndü sınıfa, bu kimin donu? Herkes dedi ki başkanın donu. Dedi ki, ulan dedi başkan donuna sahip çıkamıyorsun, sınıfa nasıl sahip çıkacaksın dedi.
Patladı buradaydık. Gemi buraya girdi buradaydık. İhtilal oldu buradaydık. Mustafa Başka, müdürler değişti buradaydık.
Özal geldi yine buradaydık.
Kenan Evren geldi buradaydık.
85.
Benim de hayatımın dönüm noktası diyebileceğim 10. sınıfta Süheyla hocamızın kimya hocasıdır kendisi. Tahtada beni soru çözmeye kaldırdı. Ve ben tabii ki kilitlenip hiçbir şey yapamadım. Ve ondan sonra bana dönüp TM'ye geçmeyi düşünmez misin dedi ve şu an hukuk okuyorum.
O kadar çok var ki hangi birini anlatsak bilemiyorum ama yani bizim en güzel anılarımız arkadaşlıklarımız.
Merhaba. Nasıl gidiyor bu araba? Dört teker havada. Kopya çekecek.
Arkadaşı var. Kopya çekecekler. Yalnız Olta yapmış. Ufak bir kağıda oltayı salıyor aşağı ki soruyu yukarı şey yapacak. Aşağıdan bir ses geliyor. Şevket, Şevket bir daha kağıt yolla diyor. Denize uçtu koptu şeyin diyor, sorun diyor.
Şimdi 12. sınıftaydık. Sınıfın çoğunluğu gelmediği için yoklamanın alınmaması gerekiyordu son zamanlarda okul. Biz de dedik ki sınıf defterini saklayalım. Hani gelen hoca sınıf defterini bulamasın, zaten çok uğraşmaz, yoklamayı almaz diye. Ondan sonra ben sınıf defterini aldım. Yan sınıftaki bir tane dolabın içerisine koydum. İşte sınıfa geldim. Tabii ki şey dedim, tamam arkadaşlar sınıf defterini sakladım, yoklama alınmaz dedim. İnsanlar bana oradan kaş göz yapıyorlar. Ben kesinlikle anlamadım ve arkamı döndüm. Arkamda müdür yardımcısı duruyordu. Ve ben böyle şey kaldım, hani hiçbir şekilde toparlayamadım. Tabii o zamandan sonra dışarı çıkmamızı yasaklamışlardı.
Evet, bir siyasi olay oldu. İstiklal Marşı okundu. Peşine bizim etrafımızı çevirip bir yürüyüşe gittik. Tabii yürüyüşün yarısında biz kırdık yürüyüşü. Sinemaya gittik. Akşama geri döndük.
Eskiden ben çocuklara söylerdim. Sakın bizim yaptığımız gibi yapıp kabataşı 5 senede bitirmeyin derdim. İster istemez 5 senede bitirecekler şimdi.
19 Mayıs şenlikleri vardı. Balık tutma yarışması olmuştu. Ben şey yaptım. Balık tutarken oltayı attım böyle. Gerideyim. Balıklarım az. Böyle yetişmeye başladım. Çekiyorum çekiyorum. Bayağı güzel bir balık geldi. Ağır bir balık. Ondan sonra bir anda oltanın kontrolünü kaybettim. Olta ilerlemeye başladı. İlerliyor ilerliyor ve tutamıyorum oltayı. Ondan sonra kafamı kaldırdım neyi çekiyorum diye. Karşımda bir vapur var. Yani ben gemi tutmuşum <laughs> yanlışlıkla. Sonra hemen misinayı kesmek zorunda kaldık. Yoksa ben de denize gidiyordum. Bir üst dönem abim beni bıçağıyla kurtarmıştı. Öyle bir anım var.
Biz bu okulun en efsane, en efsane şenliğini gören son jenerasyonuz. Feridun Düzağaç, Atiye ve Athena geldi. Son gece Athena konserindeyiz. Sabahtan beri bekliyoruz, en önlerdeyiz. Konser esnasında yatılı tarafından konsere gelmeyip konseri camdan izleyen artist bir tayfa vardı. Onlar kırmızı sütyen attılar sahneye. Adam şaşırdı, tamam mı? Baktı böyle. Ne yapalım ne yapalım? Baterist kalktı. Ondan sonra gülümsediler. Sütyeni bateriste verdi. Baterist baterinin önüne astı sütyeni. Bütün konser boyunca orada kaldı. Çok komikti.
Bir akşam okuldan kaçmıştık, yatılı öğrenciydik. Ortaköy'den dönerken bir tane balıkçıdan rica ettik bizi okulun bahçesine bırakması için. Tekneyle okulun bahçesine kadar motor sesinden tabii nöbetçi öğretmen uyanmıştı. Foxy tanırlar Veli Bey'i. Ondan sonra biz kata çıktık, yatağımıza girdik. O arkamızdan kapı yavaşça açıldı. Bizi tek tek böyle yatağımızdan aldı. Sen sen gel dedi. Sabaha kadar bizi bahçede böyle çıplak ayak dikmişti ayakta. Öyle de bir anımız var.